Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arabaları tanıtacağım. Hot Wheels takımından Winch. Hot Wheels takımından tekerli araba. Hot Wheels takımından üstü açık araba. E, Mario takımından e,
Mantar.
evet mantar kafa. Hot Wheels takımından bir kamyon. Bu kamyon mu?
Fark etmez.
Ve Hot Wheels takımından şöyle bir araba. Kırmızı, sarı, siyah bir araba. Ve Hot Wheels takımından Tantuni arabası. Ve Hot Wheels takımından Master, Master, Master. Ve yumuşak araba. Yani plastik araba. Tanıttım.
<laughs> Devam et. Şimdi onlarla nasıl oynayacağını göster.
Tamam. Ben oynayacağım. Gösteremem ki.
<laughs> Neden?
Onlar biliyordur.
Kendini öyle konuşup da oynuyorsun ya, o şekilde devam edebilirsin.
Tamam. Merhaba. Merhaba. Arabaları bozuyorum. Arabaları bozuyorum.
Boz, bir şey olmaz.
Merhaba. Merhaba.
<laughs>
Ben Mario Master Bio. Merhaba, ben de üstü açık araba. Ben de mantar kafa. Şöyle bir duralım biz. Şu şöyle bir durduramıyoruz mu? Yuh, durdurdum. Yok artık, nasıl durdun lan sen orada? Bilmem. Nasıl durmuş bunlar? Ben şu an gaza basıyorum ve uç. Üstümden çı üstümden çıkarsan sevinirim, boğuluyorum da. Al çıktım. Tamam, ben de şimdi şimdi ben senin üstüne geleceğim. Gaza basıyorum. Arkadan geleyim ben. Ben evet.
Hasta mısın sen? Ne yaptılar bugün sana doktorda?
Ee, iğne yaptılar. Ağzıma baktılar.
Başka?
Hmm.
Muayene ettiler.
Evet, muayene ettiler. Sonra e, kalbi, ka, karnımı dinlediler, sırtımı dinlediler.
Hı.
Sonra yine yaptılar. Başka sonra gittik ve oyuncak aldık. Mario arabasından mantar kafa aldık. Mario videosunu açsana.
Tamam.
Göstereceğim şu arabayı. Şu, şu karakteri göstereceğim ben. Benim telefonumda Mario videosunu aç.
Sen devam et konuşmaya arabalarını. Ben arayayım burada.
Tamam. Ben ne yapacağım buradan? Bilmem. Seni ittirdi, ittiremiyorum. Sen çok ağırsın.
Oh.
Ben öksürdüm de.
Hastayken video çekiyoruz Ege.
Evet. <laughs> Sonra şimdi ne yapacağız? Bilmem. Bu yalnız uçmaya başlıyor. Bu yavaş yavaş uçuyor. Bunlar dövüşüyor. Kapışıyor bunlar. Arabalar da kapışmaya giriyor. Allah senin. Bu araba sürekli düşüyor.
Bunu mu diyorsun sen?
Evet dur. Bak şimdi. Oy. Masayı kırdım. Bak. Şimdi. Dur. Mantar kafa. Bak işte bu karakter çıktı bizim mantar kafa. Şu.
Evet. Ama hepsini yavaş yavaş alacağız değil mi? Mario'nunkini de alacağız.
Evet. Şu şunu da alacağız.
Mario'nunki kalmamıştı.
Bak şunu da alacağız. Şu maskeliyi de alacağız. Siyah gözlüğü.
Evet.
Onu da alacağız. Şu e, prensesi prensesi de alacağız. O sana göre. Şu prenses sana göre.
Evet, o kızlar için.
Evet, kızlar için. Ve Spider-Man'i de alacağız. Spider-Man. Spider-Man arabasını da alacağız. Arabalı Spider-Man'i de alacağız. Ee, onun kurbağalısı da var. Dinozorlusu da var. Onu da alacağız. Hepsini alacağız. Bir tanesi şöyle siyah bir adam, şöyle siyah bir ağzı açık bir canavar var. Siyah dişli. Onu da alacağız. Pac-Man gibi. Bak şu canavarı da alacağız.
Hı hı.
Şu Master'ı da alacağız. Onu da alacağız.
Sonra şu arılıyı alacağız. Arımaya. Şunu da alacağız. Bunu da alacağız. Ve başka şu altınlı Mario'yu da alacağız. <coughs> Hepsini alacağız. Sonra başka onun Mario'nun arkadaşları ve düşmanlarını alacağız. Düşmanlı düşmanları da alacağız. Mario'nun düşman karakterleri var. Bu şeyi alacağız. Bak şu şunu da alacağız. Şu siyah kapalı. Şunu da alacağız.
Hı hı.
Siyah olanı.
Yapma öyle.
Sonra bakıyorum. Başka neler var? Mantar kafayı zaten biz almıştık. Mantar kafa var bizde. Şuradaki mantar kafa var. Tamam. Tamam, sonra Luigi de alacağız. Luigi. Mario'nun arkadaşı Luigi'yi de alacağız.
Hı hı.
Başka ee, şişman adamı da alacağız, sarı kıyafetli, şapkalı sarı. Onu da alacağız yakında. Sonra e, o sarı adamın arkadaşı şişkalı olanın e, e, mor kıyafetli adam var. Onu da alacağız. Hepsini alacağız, merak etme. Sonra e,
Tekrar yayınlayacağız. Çekeceğiz böyle.
evet, tekrar yayınlayacağız hepsini. Sonra bütün Mario arabaları da olacak. Hot Wheels'lar da olacak. Hot Wheels'lardan da alacağız. Mario'lardan da alacağız.
Tamam, şimdi e, veda et arkadaşlarına.
Nasıl video açacağız?
<laughs> Görüşmek üzere de.
Ee, şimdi videomuz bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videomuz da bu kadardı.
Hoşça kalın. Tamam.